Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki Salı günü. En uzun gün ve en kısa geceyi yaşadığımız tarih diyebiliriz. Evet. En uzun günün yaşandığı şu saatlerde güzel Adana'mıza yağmur da başladı. Rahmet yağmaya da başladı. Şu an çok mutluyuz. Maşallah birdenbire sağanak bir şekilde yirmi bir Haziran'da bu yağmuru memleketimizde görmekten son derece mutluyuz. Rabbime binlerce şükürler olsun. Hey maşallah, hey maşallah. Ne kadar da güzel yağıyor.